Bugün Roblox oynayacağız kardeşimle.
Merhaba.
Arkadaşlar e, ve şöyle göstereyim bir saniye, ben çıkayım. Burada kal. Arkadaşlar istek istek at, atmak isteyen varsa e, C Cemil Kral yirmi iki e, hepsi birleşik, e, sadece C büyük.
Benimkini
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar iki dakika yüklensin.
benimkini de göster.
He, arkadaşlar arkadaşlar, arkadaşlar ismim burada yazıyor en başta.
Little Puff de. Yücane Fatma'yı gösterme. Ay şu.
Arkadaşlar kardeşim kardeşime istek atmak istiyorsanız da Little Puff bir.
L küçük, hepsi küçük kısacası. Ay hangi oyuna giriyoruz?
Arkadaşlar bu, bunu belki bilen vardır. Backrooms Morph var. A, a, arkadaşlar arkadaşlar benden yaklaşık üç ay falan girmiyorum. O yüzden bir sürü güncelleme gelmiştir. Daha bu sabah girdim. Bir, bir otuz beş tane falan aldım. Yani şu an şu an dört ayda bir sekiz sekiz güncelleme falan gelmiştir.
Oha abi.
Yani çünkü her hafta geliyor güncelleme.
Abi arkadaşım Simay da oyunda.
Simay da mı oyunda?
Evet arkadaşım.
Neyse.
Biz onu boş verelim.
Gel.
Abi burada ben varım.
Biliyorum bu burada da ben varım. Normaldir o.
Burada ben varım.
Biliyorum. Hadi gel.
Ben bir sürü varım.
Gel.
Geldim abi.
Arkadaşlar ilk öncelikle buradan başlıyoruz.
Ay ödümü kopardım.
Bismillah. Oha bu ne lan?
Aha karakter.
Tuvalet makinesi. Ben, arkadaşlar normalde orada kartı vardı ama ben bir sürü aldım buradakileri. Bir yine yine bir gözden görüyorum. Bak burada bir sürü var.
Abi burada.
Bir sürü bir sürü var burada. Ben hepsini aldım.
Orada da var.
Ay buraya girme. İlk, ilk önce bir gel buradakiler. Aha, aha gel bak burada bir tane gördüm.
Tamam ben hepsini aldım.
Şansa gördüm burada gel.
Bir dakika abi. Oradakini mi?
Oha bak burada bir tane gördüm.
Bir dakika abi.
Oha. Oha be, bir tane aldım.
Abi ben bir sürü karakter buldum.
İki, iki, iki. Ben ne kekiliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz, biraz kekiliyorum.
Abi şu arkada bir sürü var.
Nerede canım?
Abi tuvalet. Sıkı bir tuvalet.
O bunun hepsini aldım ki. Sen de oraları yeni görüyorsun.
Abi ben oynamadım ki uzun zamandır.
Öldürüm. Arkadaşlar, arkadaşlar buralarda bir şey vardı sanki.
Eğilim.
Arkadaşlar arkadaşlar ben, ben şuraya inmedim. Aa bismillah. Aa Can gel buraya, burada burada bir şey var.
Bir dakika abi ben uzun zamandır.
Can Can aa e şey aa ne şey var ne şurada şey var ya Blue e, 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 işte işte onun bebek halini gördüm.
Evet. Abi ben geçemiyorum.
Nerede o?
Ha tamam.
Update. Nerede o update?
Aa abi ben de geldim. Aa aldım.
Nerede o ya?
Aa.
Neyse arkadaşlar bulmakla uğraşmıyoruz. Zaten gördünüz.
Abi ben çok komik bir karakter buldum. Hemen sana göstermek istiyorum.
Aha gördüm. Ne alamıyor? Heh.
Bir dakika nerede? Heh.
Üçlü kafa.
Abi bana bakar mısın?
Tövbe estağfurullah, o ne ya?
<laughs>
Ne diyor? üç yüz skins unlocked. Ah.
Benim seksen sekiz var.
E baksana benimki iki yüz otuz bir.
<laughs> Benim seksen sekiz var. Abi geri dönmek istiyorum. Tamam.
Burada bir şey yok mu? Gel biz. Aa, son canım.
Abi şurada bir tane var, ben almamışım.
Ay öldüm ben.
Abi lobiye tekrardan ışınlanabiliyoruz.
Aa, şeyle e, sen lobiye gel, bir, bir sürü yer gelmiş.
Abi heh.
Şeye gir, teleport.
Spam. Spam.
Ee, şey var.
Abi bu ne?
Ee, bak.
Ay benim ölecekler kim var ya.
F Letters Cave. Oraya gir.
Abi ben sıkıntı tuvalet olmuşum burada.
Sen her bak şuna gir. F Letters Cave.
F.
Letters Cave.
Tamam.
Girdin mi?
Bir dakika.
Ha burasıymış. Tamam tamam burasıymış.
Karakter var.
Buraya girmiyorum tamam.
Oha abi burada bir sürü karakter var. Sen hepsini almışsın demek ki.
Yok hepsini almamışım ben daha.
Çıkarım ben.
Oha. K'yi buldum. Oha Ücela. Nereye gitti az önce?
Abi ismimi söylemeyebilir misin artık? Çünkü ben beş yüz abone olduğumda söyleyecektim ama senin tadı kaçtı.
Neyse. Neyse ben, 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 belki, belki bazıları aldırış etmemiştir. Baba, belki bazıları görmemiştir. Aha E'yi buldum. Burası ne? Ha altta bir karakter var ama burada buraya mı basacağım?
Abi şuraya nasıl çıkıyoruz ya? Ben çıkamadım buraya. Şu üst yere. Aa.
Şuradan. Aha gel yeni kapı. Oha koy, koydukları yere bak.
Abi karakter.
Lan üstüne çıkacaktım az kala.
Ay, abi ben yanlışlıkla oyundan çıktım.
Gel başka bir şey yok zaten. Bu güzel değilmiş.
Bir dakika.
Arkadaşlar başka bir oyuna girmeyi düşünüyoruz. Şunu alırsak.
Bir dakika abi ben de şunu alayım.
He. Bak aa çok tatlı.
Neymiş bakayım.
Bir, bir, bir tane açık mavi canavar. O, o, o da tabii ki Rainbow Friends'ten bildiğim kadarıyla.
Verme sen. Ben oyundan çıktım.
Hmm. Yani şey mi? C cinayet gizemi.
Oynayalım. İnşallah katil ben olurum.
Bak arkadaşlar bir, bir ara video çekmiştik ama e, anne falan evdeydi. E, şu an bu telefon bendeydi. Arkadaşlar bir de bizim bir tane daha iPhone iPhone yedi Plus'ımız var. Ya.
Ama ben mi oynuyorum şu anda?
Evet şu an kardeşim e, e, işte bu iPhone benim erkek kardeşimdeydi.
Abi ben bir şey yapabilir miyim buna?
İşte dur dur.
Ben hangisini sileyim? İkisi birbirine benziyor.
İkisini de sil.
Hayır.
Hangisi isim vardır?
Heh.
İkisini de sil bence.
Yaz.
Evet girdik.
Love.
Ecen çabuk gel, çabuk gel.
Abi bekle abi, neredesin sen? Ha tamam.
Ha çabuk oyun başlamadan.
Girdim.
Ben, arkadaşlar ben şeye verdim bir. Anca orada gördünüz bir o bir o lab yazıyordu. Oraya verdim.
Abi girmiyorum.
Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk.
Girmiyorum. Ya hemen envanter yükleniyor ya.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk ya, karakter yükleniyor ne demek ya? Telefon. Ya bir girmiyor benimki.
Aha hadi. Aha girdim galiba.
Aa ben de girmişim.
Masum oldum ben.
Ben de bak.
Şu an. Neyse de demek ki bu el şansımız yokmuş.
Abi ne olduğumuzu birbirimize söylemeyelim.
Tamam.
Ay katil o kazanmış. Ee, orada kardeşimle şey bağırışıyor.
Beleş para.
Abim.
He
Abi, abi camdan bak abi.
he he kapıyı kapa.
Abi camdan bakar mısın? <laughs> Abi, abi, abi ben katil'e
<laughs> Dur, dur lan oraya geliyorum.
Ben geliyorum.
Gördüm sizi, gördüm seni, arkandayım.
Tutturmak. Abi tutturmak ne demek?
Beleş altın.
Tutturmak. Ya tutturmak benim şey. Abi beleş para. Abi tutturmak ne demek?
Ee, nokta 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 nokta. Anlayanlar anladı.
Tutturmak.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. A, a, abone yani beş yüz abone olunca ben de kendi ismimi söyleyeceğim.
Ben söyledim, sen benim ismimi söyledin.
Evet söyleme ben ben. Ama ama o da da video sarıp yine bakabilirler. Ne, neyse artık o ya ama beş yüz abonede ben kendi ismimi söyleyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Ya katil kazanmış.
Oy, kim vurdu lan? Biz kazandık biz.
Aa evet, katil ölmüş.
Bu katil kimmiş? Üstüne sıçayım.
Abi kedi gibi konuşalım mı? Yok.
Keyif.
Ya ama konuşalım.
O, o, o nasıl ismi? Zencefilli yumruk. Tövbe estağfurullah. Nasıl şeyler vallahi işte. Ya bak ne yapacağım.
Tutturmak.
Ben bir de bir şey yapacağım.
Artık yeni şeyiniz benim.
Yeah!
Artık yeni şeyiniz benim.
Yeah! Canet bir kalk. Ooh yeah! Kumalala kumalala kumala savesta.
Muça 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 muça.
Sıra bunda. Ooh yeah!
Ha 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 ha. Ha ne alaka ya?
Hepsi uy uy uy. Hadi lan bir katil.
Abi ne olduğumuzu birbirimize söylemiyoruz.
Arkadaşlar yine tabii ki. Yani oğlum.
M S M.
Ben de. Ama bundan sonra söylemeyelim.
Tamam.
Arkadaşlar bundan sonra söylemeyeceğiz.
Abi, abi. Seni haklarım ha.
Zort.
Ay.
Kaç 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 kaç. Beleş altın onu da alayım.
Ben şurada düşelim. Fışçık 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 fışçık. Sıçayım. Bırak.
Lös lös git. Video yapıyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar iki dakika video durdurmamla. Arkadaşlar öldüm zaten, iki dakika video durduracağım. Evet arkadaşlar yine geldim.
Abi katil ben de öldürdüm. Sıfır bacak açtım.
Ne katili?
Abi katil beni öldürdüğünde, öldürdüğünde sıfır bacak kaçtım.
Olmaz.
Abi. Zıkkımı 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 zıkkımı.
Sen mi?
Evet.
Ama bir ismi var. S S Steve Mbappe.
Gerçekten mi? Aa ben oldum Stephen Mbappe.
Mbappe değil, Mbappe. Mbappe, Mbappe.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Aa, kapıyı kapayın. Oh be, sonunda gittiler.
Ha tamam öldürmüş. Ya Zafer o kazandı ya.
Ya anlamıyorum ben, ben varken. Lan ne oldu lan buna? <laughs> Öldü.
Adam ya.
Lan ne oldu?
Kumunana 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 suvasta.
Bebeğimde böyle bir şey oldu. Heh geldi. Katil. Lan katil herkesi öldürmüş aksine. sıfır minut on altı saniyede.
Abi, abi bak ben nereye çıktım. Sen heykelin üstüne arkana bak.
Gördüm. Ya hak. Oha <laughs> tekte çıktım.
Ay.
Hey bir gelsene. Gel burada kal.
Bir dakika.
Tam şurada, tam olduğum yerde.
Ha şimdi çık. Tamam.
Hadi lan olmuyormuş. Aha hadi. Ya oluyor. Nereye gidiyor? Ha oy doğru oy.
Çumulala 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 sumesta.
Oyuncu bilinmiyor. Ne oldu lan? Oha vermişler de. Arkadaşlar her zamanki gibi püh yazıklar olsun bu oyuna.
Biz de. Daha doğrusu ben de.
Oha burada asansör var. Aa bu asansör yokmuş.
Daha yeni mi fark ediyorum?
Bas bas yukarı çık. Bir şey asansörden çıkabilir miyim?
Ben şimdi en sonuncu kata doğru ilerliyorum.
Aa ben niye asansörden çıkamıyorum? Aa, aa çıktım. Cenga burada kalmış. Kimse bizi bulamaz.
O da doğru.
Öldüremez. Beleş.
Abi bak ben şuradan asansöre bineyim dedim bir geldim. Aa, tabii.
Lan katilmiş o. Katil, katil o muydu?
Evet. Dur ben izleyeyim bakayım katil kim? Katili göremiyorum. Step Step Mbappe'dir.
Onun, onun tipi nasıl, tipini söyle.
Ee, kahverengi saçlı, e, gözlük var. Sonra şey kazağı giymiş, bir dakika. Mavi kazak giymiş.
Tamam.
Sonra siyah pantolon, beyaz ayakkabı ve abi, abi arkanda, abi arkanda.
Ya oyun kastı.
Abi tam, tam orada.
Gördüm gördüm.
Ben şu an seni izleyeceğim.
Şu anda oyundan kalan bir, iki, üç, dört, dört, dört masum kalmış.
Şerif vur şunu ya. Vur şu adamı.
dört masum kalmış. Burada.
Üü. Aa, arkadaşlar video arkadaşlar videoyu burada bitireceğiz. Part iki sorularınızı yüz like istiyoruz.
Abi dur sonra oynayalım.
Görüşürüz. Henüz sayede dakika yetmeyecek ki on iki on beş. Yani neyse valla gitti kadar oynayacağız. Wow, altı yüz puan geldi bana. Hadi hızlıca verin ya, hızlıca gelin hadi lütfen. Can gel oy ver.
Abi ben kedi gibi kullanacağım.
Ben ben beş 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 şey vereceğim.
Teleport.
Factory ben.
Teleport. Ha yok, teleport değilmiş.
Neyse ona, ona vereyim. Re, reset facility. Tamam ben verdim. O, o üçüncü ofis.
Office üç.
Yani e, ofis ofis demek üçte üç demek yani üçüncü ofis.
Op.
Ya, ya da ofis üç.
Nokta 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 üç.
Anlayanlar. A, a, a.
B.
Arkadaşlar anlayanlar yoruma atsın onu. Hadi lan. Ya yine ma masum. Sen?
Mesela.
Ya ya.
Hani söylemeyecektik?
Boş ver Matu son elde. Hadi bak lütfen hızlı bitirin artık. Anladım. Estağfurullah. Eh! Ay küfür çektim az kala.
Ben aklımda. Aa nokta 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 ne ne ne.
Evet. Evet arkadaşlar videoyu burada kapatıyoruz. Yani maalesef kapatmak zorundayız.
Dakika yetmiyor.
Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar yine söyleyeceğim. Ee, yani part ikinin gelmesini istiyorsanız lütfen bir yüz like atın artık.
Zıkkımlık like atsınlar. Ya bir senin ten rengin.
Niye beyaz diye soracaksın.
Evet.
Keyif. Neyse, ne, neyse arkadaşlar burada bitiriyorum.
Ya senin ben ten rengini
Görüşürüz.
Abi senin ben ten rengini nokta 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 yapayım.
Bye bye. Ya yani bir sus, bir şey söylüyorum. Evet sıra görüşürüz. Bye bye.
Ben çıktım.